Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir video içeriğiyle geldim. Hem sizin adınıza hem kendi adıma. Bugün gördüğünüz gibi yapay zeka ile animasyon yaparak nasıl para kazanabileceğimizi size göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Nasıl önceki videolarda yüzümüzü göstermeden YouTube kanalımız için video yapıyorsak, aynı şekilde yüzümüzü göstermeden sadece yapay zeka ile animasyon yaparak YouTube videomuz kanalımızdan para kazanmayı öğreneceğiz. Şimdi öncelikle girmemiz gereken site Adobe Express YouTube animasyonu yapmak için bir kısım var. Bunun linkini açıklama kısmına sizler için bırakacağım. Ama burada video oluşturmadan önce bir hikayeye ihtiyacımız var. Hikayeyi de yine yapay zeka aracıyla alabilirsiniz. ChatGPT ya da farklı kaynaklardan, ben size kolaylık olsun diye BaiChat diye bir sistem var. Ondan basit, kısa bir diyaloglu cümle alacağım. Ama cümleyi almadan önce kendi örneğimi size göstermek istiyorum. Bu şekilde bir örneğim mevcut.
Selam arkadaşlar. Bugün çok heyecanımızın büyük en iyi iki takımı sahada. Kırmızılar ve yeşiller.
Bu şekilde çok kısa video için bir animasyon hazırladım.
Değil mi sinek balığı?
Çok düzgün olmasa da mantığını anlatabilmek için böyle bir video hazırladım. Öncelikle diyorum ki bir hikaye oluşturmamız lazım. YouTube kanalı, YouTube çocuk animasyonu için bana çok kısa diyeyim, video uzamasın. Bana çok kısa bir diyaloglu metin yazar mısın? Tabii bunun giriş cümlesi olabilir, hikayesi olabilir, daha sonrası diyalog olabilir. Ben şu an direkt olarak içeri gireceğim. Sadece animasyonlu kısımları göstereceğim. Ondan öncesinde hikayeniz siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın, merhaba arkadaşım, bugün ne yapmak istersin? Hadi parka gidelim ve salıncakta sallanalım. Güzel. Bunu ufak ufak yapacağız. Öncelikle bu seslerimizi, bu metinlerimizi sese dönüştürmemiz lazım. Ben burada creado.ai.com'u kullanıyorum. Gmail hesabına giriş yaptıktan sonra burada AI Text Dubbing seçeneğimiz var. Önce geldim. Karakter 1'i aldım buraya.
Türkçeyi seçiyorum. Karakter birim kadın, karakter 2'm de erkek olsun. Daha sonrası audition dedikten sonra confirm'e tıklayacağım.
Merhaba arkadaşım. Bugün
Şöyle ama ben burada bir bekleme olmasını istemiyorum. Bakalım bir
ne yapmak istersin?
tekrardan.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
Şunları böyle silelim. Confirm diyorum. Öncelikle dinle diyor. Tamam.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
Bir de biraz yükselteyim.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
Hızlı konuşturuyor. Confirm diyorum. Ve ilk sesimi indiriyorum. Sonra aynı şeyi Create Now deyip tekrar AI Text Dubbing'e geliyorum. Sesleri maalesef tek tek yapıyoruz. Karakter 2. Bu sefer yine geldim. Şey seçtim. Bu da erkek olsun dedik. Yapıştırıyorum.
Hadi parka gidelim ve salıncakta sallanalım.
Tamam, benim için uygun. Confirm diyorum. Daha sonrasında bir de üçüncü şeyi alacağım. Karakter. Bir harika fikir ama önce güvenliğimiz için kask takalım diyor. Bunu da indireyim. Size şu an dediğim gibi sadece mantığını anlatıyorum. Tekrardan Create Now diyorum. AI Text'e geliyorum. Yine Türkçeyi seçiyorum. Bu sefer kız cevap veriyor. Önce dinlememiz gerekiyor.
Harika fikir. Ama önce güvenliğimiz için.
Confirm diyorum. Bunu da yaptı. Bunu da indirdim. Şimdi 3 tane ses dosyam var. Buraya geliyorum. Make Animation for YouTube diyorum ve beni yeni bir sekmeye atıyor. Burada karakter seçimi yapıyoruz. Burada arka plan seçimi yapıyoruz. Ben karakterden şöyle insanlar seçiyorum. Bir tane kız, bir tane de erkek karakter seçeceğim. Hangisi mantıklı olursa. Bu kadın olsun, kız çocuğu da dursun. Bu da erkek çocuğu. Bir tane yapabiliyormuşuz.
O zaman Chloe'yi kaydedelim. Arka planı ben dilerseniz buradan arka plan seçebilirsiniz ama ben Canva'da videomu yapacağım. O yüzden öyle bir ses dosyası seçin diyor. İlk ses dosyam kızın konuştuğu ses dosyası olacak. Ve güzel tarafı şu, siz sesi eklediğiniz zaman sesteki konuşmaya göre sesteki konuşmaya göre hareketlendirme yapıyor. Yani parmak gösterme, mimik, o bu. Şimdi ben geldim. Dosya dedim. Canva'ya girelim. Şu. Ben Canva üzerinden yaptım. İsterseniz basit video programlarından da yapabilirsiniz. DaVinci gibi. Ben bundan yapmayı tercih ediyorum ama tasarım oluştur diyorum. Hatta burada direkt video olarak seçeneğim mevcut. Burada inene kadar ben arka planımı hazırlıyorum. Çimler diyorum. Ya da orman diyelim. Görsellere tıkladım. Çocuk parkı dersek geldim. Benim için uygun olan, hatta şöyle yapalım. Forest diyelim. Böyle bir arka planım olsun. Görsel planım arka plan olarak ayarla. Buraya da çocuk parkı diyeyim. Yani çocuk parkı ekleyelim. Hatta bu bile daha güzel. Arka plan olarak ayarladım. Videomun arka planı bu olsun. Evet. Bu olsun. Buraya da işte animated tree diyorum. Yani sallanan ağaçlar istiyorum. Animasyon oluşturacağım. Bu seçtiğim ağacı şunun önüne ekleyeyim. Animasyonuma hareketlilik katmış olsun. Bunu da alayım. Küçük bir ağacımızı da şuraya yerleştirelim. Bu animasyondaki sadece hareketlilik. Arkadaki insanlar donuk olabilir. Bakın.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
İndir diyorum bunu. Benim için indirdi.
Daha sonrasında düzenlemeye geri dön diyorum. Ve bu sefer karakterimi değiştiriyorum. Ses içeriğini değiştir dedikten sonra buradan karakterimi değiştirebilirim. Bu arkadaşımı da bu tarafa aldım. Arka planı geldim. Böyle özel renk diyorum. Bir ses dosyası seçin diyor. Bu karakteri konuşturacağım ses dosyasını seçtim. Bu yüklenirken de ben bu sefer Canva'ya geliyorum. Biraz önceki videomu buraya aktarıyorum. Ve bu videonun arka planını kaldıracağım.
Merhaba arkadaşım.
Arka planını kaldıracağım için bilerek ne yaptım?
Bugün.
Yeşil plan, yeşil arka plan olarak yaptım. Videoyu düzenle diyorum. Arka plan kaldırma. Bakın şu an arka planı kaldırıyor. Bu arka plan kaldırma Pro seçeneklerinde mevcut ama online olarak arka planı değiştirebilirsiniz. Ya da CapCut'ta da arka planımız yeşil olduğu için CapCut'ta da bunu rahatlıkla arka planını kaldırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buraya şöyle koydum arkadaşımızı. Buna bakalım.
Hadi parka gidelim ve salıncakta sallanalım.
Güzel. İndir diyorum. Bunu da indirdi. Geliyorum buraya. Bu 5'i de buraya aktarıyorum. Bunun arka planını kaldırıyorum.
Hadi parka gidelim ve salıncakta
Videoyu düzenle diyelim. Önce yüklensin videomuz. Hatta bunu döndür diyerek yatay döndürelim ki diğer karakterimize yüzü dönük olsun. Tamam, videom yüklendi. Geldim. Videoyu düzenle. Arka plan kaldırma. Dediğim gibi ben basit olsun, hızlı olsun diye Canva'da yapıyorum bu işlemi. Siz DaVinci'de yapabilirsiniz. Başka CapCut'ta yapabilirsiniz. Yani hangi video editleme programı kullanmak size kolay geliyorsa ya da benim gibi bu Canva kolayınıza geliyorsa bunu kullanabilirsiniz. Güzel bir hikayeyle, güzel bir kompozisyonla çok rahatlıkla şeyler çıkarabilirsiniz, animasyonlar ve bu animasyonlar sayesinde YouTube'a yükleyerek YouTube üzerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi ben bu arkadaşımın sesini önce kısacağım.
Çünkü öncelikle bu karakterimiz konuşuyor. Bakalım.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
Sonra geldim. Sayfayı çoğalt dedim. Bu arkadaşımızın sesini kısacağım. Bu arkadaşımızın sesini açacağım.
Hadi parka gidelim ve salıncakta sallanalım.
Daha sonrasında tekrar bir sahne çoğaltıyorum. Ve bu arkadaşımızın, bu kız karakterimizin hadi kask, o zaman kask giyelim dediği sesi de ekleyeceğim. Bir ses dosyası seçin diyor. Hatta önce karakterimizi değiştirtelim. Karakterimiz bu. Arka planımızı da değiştirelim. Yeşil. Bir ses dosyası seçin diyor. Son ses dosyamızı seçtik. Normalde bu videoyu kısa tutabilirdim ama size adım adım nasıl ilerleyebilirsiniz gösterebilmek için ne yaptım? Adım adım bu işlemleri gösterdim. Bence çok güzel bir işlem. Bunun üzerinde uğraşıp güzel bir animasyon, güzel bir hareketli video çıkaracağımı düşünüyorum. Sizin de aynı şekilde. Evet.
Harika fikir. Ama önce güvenliğimizi.
İndir diyorum. Bunu da indirdik. Şimdi bu iki karakterimizi silelim. Yeni videomuzdan karakter videomuzu ekleyelim. Buraya tabii diğer <clears throat> karakteri de eklerseniz daha güzel olur.
Harika fikir.
Şimdi buna bir de farklı bir hareketlik katmak için size güzel bir şey göstereceğim. Arka planı kaldır diyorum. Evet, kaldırdı.
Buraya hatta ortaya alalım. Hani güzel fikir, hadi yapalım dediği zaman sadece bu arkadaşımız çıksın. Ve buraya bileşenlere geldim ben. Kask diyorum. Çünkü kask takalım dediği için ben buradan bir hareketlilik katmak istiyorum. Bunu aldım. Kask takalım dediği zaman kaskı biraz aşağı getirdim. Animasyon diyorum. Kendi animasyonumu oluşturuyorum. Bu kask böyle gelsin. Benim için yeterli. Bakın şimdi.
Harika fikir. Ama önce güvenliğimiz için.
Yani bu ne için olur? Çocukların eğitimi için. O zaman bir kask takalım. Can güvenliğimiz için bir kask çıkıyor buradan. Yani aslında karşıdaki çocuğa kaskın ne olduğunu öğretmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Videoyu full izleyelim.
Merhaba arkadaşım. Bugün ne yapmak istersin?
Hadi parka gidelim ve salıncakta sallanalım.
Harika fikir. Ama önce güvenliğimiz.
Bu şekilde daha detaylandırıp, daha detaylı bir şekilde, daha özenli arka planlar seçerek, hareket katarak çok güzel videolar ortaya çıkar. Ve bu videoları dediğim gibi YouTube kanalınıza yüklediğinizde oradan para kazanmaya, gelir kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca böyle freelance işlerde de basit animasyon işleri çıktığı zaman bunu bu şekilde halledebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ben bunu yaparken de çok eğlendim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olun. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.